Herkese selamlar, sevgiler. Ben Mustafa Karkin, Didim Kale Gayrimenkul'den. Bugün de sizler için Didim Efeler Mahallesi ile komşu Hisar Mahallesi'ne geldim. Hisar Mahallesi'nde bir villa tanıtımı için geldim. Bu villamız 200 metre arsa içinde müstakil girişli, müstakil otoparklı, müstakil havuzlu, çift teraslı. Her iki terasta deniz manzaralı ve doğa manzaralı. Her ikisi de ön cephe. İki tane villamız var yan yana. Her ikisi de 200 metre arsa içinde. Bu villamız fiyatını alt açıklamalara yazacağım. Dış kısımdan başlayıp iç kısma geleceğim. Kanalıma da lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. İyi seyirler. Evet değerli misafirlerim, biraz önce iç kısımda tanıtımını yaptığım villamız bu. Görmüş olduğunuz gibi cephemiz yola bakıyor. İki tane yan yana havuzlu, müstakil havuzlu, müstakil otoparklı, 3+1 çift teraslı, her bir terası da deniz ve doğa manzaralı bu villamız. Birazdan çok rüzgar var. İç kısma doğru gireceğim. İç kısma doğru gireceğim. Araç otoparklı, müstakil girişli, müstakil havuzlu bu villamız Didim Hisar Mahallesi'nde. Ayrıca bu villamız 3+1 ayrı mutfak. Çift teras. Her iki terasımızda deniz ve doğa manzaralı. Burası salon çıkış yerimiz. Burada bir verandamız mevcut. Burada masa sandalye atabilirsiniz. Yan tarafta satlık. Yan tarafta satlık. İki tane villamız yan yana, hısım akraba isterse yan yana alabilir. Her iki villamız da ön cephe. Efelerle komşu mahalledir Hisar Mahallesi. Liman yoluna 250 metre mesafede burası. Didim Altınkum plajına da 3 kilometre. Mavişehir'e de hemen hemen 3 kilometre. Bu villamız iskana alınmıştır. Cins değişikliği yapılmıştır. Kat mülkiyetine geçmiştir. Çevresini, bahçesini bir görelim. Burada bir barbekümüz var. Barbekümüz. Bu masa sandalyeler müteahhit firma bazen gelip oturuyor. Hani kontrol amaçlı kendine ait masa sandalyesi bu. Hani görenler burada oturan var mı diye düşünmesin diye diyorum. Havuzumuz dolacak. Şu an boş. Kobra başlıklı bir havuzumuz. Motor kapaklarımız burada. Burada bir oturma alanımız. Yan taraf izole olmuş. Yan taraf komşuya ait. Bu villadan yan yana ön cephe ikisi de iki adet var. Yol cepheli. Barbekümüzü de gördük. Burada 3 tane çam ağacımız.
Evet. Havuzumuzu tekrar şu açıdan bir görelim. Dediğim gibi Didim Hisar Mahallesi'nde 3+1 ayrı mutfak. Müstakil girişli. Bakın müstakil otoparklı burası. Burada da bir engelli rampası. Burada da bir salondan çıkış yerimiz. O zaman hemen iç kısma doğru geçelim. Bu villamızda direkt salona girmiyoruz. Burada bir koridorumuz var. Sol tarafta salonumuz, sağ tarafta ayrı mutfağımız. Kapımızı örtelim. Burası biraz önce bahsettiğim koridorumuz. Kapımızı örttük. Çelik kapımız burada. Girişimiz burası. Burası koridorumuz. Sağ tarafta vestiyer ayakkabılık. Açalım. Evet, vestiyer ayakkabılığımızı da gördük. Kapaklarını kapatalım. Salona girmeden önce ayrı mutfağı sizle bir paylaşalım değerli misafirlerim. Bu villamız ayrı mutfak. Bazen sunumlarımda söylüyorum. Ayrı mutfak oluşu çoğu bayanlar için yani bulunmaz bir nimet anlamında diyebilirim. Mutfaktan çift sürgülü pimapen kapımızda havuza çıkış var. Orada bir oturma alanımız ve barbekümüz var idi. Hemen kapımızı örttük. Şu açıdan bir de şu açıdan gösterelim ayrı mutfağımızı. Şimdi salona geçelim. Çelik kapımız burasıydı. Vestiyerimiz orada. Yukarı çıkacağız. Burası 2,5 kat triplex. Çift teras. Alt katta merdiven altında bir WC lavabo. Burası da bizim salonumuz. Hemen panjurları açalım. Salondayız. Panjurumuzu yarım açtık. Şu açıdan da salonu hemen paylaştıktan sonra görmüş olduğunuz gibi biraz önce dışarıda burada bir verandamız var. Ön cephe ve araç otoparkı ve yukarı çıkalım.
3+1 ayrı mutfak demiştik, çift teras demiştik. Şimdi yukarıda çift teras var. Terasın birisi bana yeter, birisini ne yapayım anlamında düşünecek olur isek o terasımızı üstüne bir pergole ve yan kısımlarına öyle söyleyeyim cam balkon, kış bahçesi deniyor buna. Bazı insanlar öyle diyor. Ya da oda olarak kullandığınız zaman, oda olarak kullanmak istiyorum derseniz 4+1 ayrı mutfak, havuzlu, otoparklı bir villa sahibi olmuş olur. Kim olur? Alan kişi tabii isterse. Bir üst kattayız. Dediğim gibi triplex burası. Bir üst kattayız. Geniş bir sahanlık dediğimiz ya da koridor. Geniş bir koridor. Sağ tarafta bir odamız, sol tarafta bir odamız ve ortak kullanım banyomuz var. Ne yapalım biz şu koridoru tekrar, şimdi sinekliklere kadar var değerli misafirler. Panjurlar, sineklikler hepsi takılmış. Burası bizim bir üst katımız. Bir üst katta iki oda. O zaman bu odaya girmeden bir de şuraya bakalım. Evet. Bir üst katta yatak odası. Geniş mi geniş bir yatak odamız var burada. Gerçekten Allah için çok geniş bir yatak odası. Bir balkonumuz var. Vakit kaybetmemek için açmıyorum. Bakar mısınız değerli misafirim? Yatak odasının büyüklüğü şahane. Gerçekten şahane büyüklükte. Çıkışımız burası. Kafamız karışmasın. Yatak odasına baktık. Ortak kullanım banyomuz. Çamaşır makinesi koyma yeri. Burada şöyle bir çamaşırlık, deterjanlık gibi düşünülmüş. Bakınız. Duşakabin yüksekliği iyi. 1.90 en az. Havalandırma. Bazı villalarda havalandırma olmuyor. O yüzden bu cümleyi kullandım. Demesinler ki ya tabii ki havalandırma olacak. Niye havalandırmayı tanıtıyor ki <laughs> olmasın diye. Çoğu yerde havalandırma değil bir vantilatör oluyor. Evet, şimdi bir üst katta yatak odasını gördük. Ortak kullanım banyoyu gördük. Burası da ayrıca bir odamız. Çocuk odası, misafir odası ne derseniz. Burası da kullanışlı, geniş. Evet, geniş arkadaşlar. Odalar ferah, geniş.
Fiyatı alt açıklama yazacağım. Sebebi de fiyat söylediğim zaman bir ay veya 2 ay sonra fiyatlar değişiyor. Kurduğumuz cümleyi düzeltemiyoruz videoda ama alt açıklamaları düzeltebiliyoruz. Çünkü fiyatlar yerinde stabil durmuyor. Yaşadığımız enflasyonda fiyatlar 3 sene önce 6-7 ay belki 1 yıl fiyatlar bu kadar oynak değildi. Değişken değildi. Ama şimdi maalesef peynirinden zeytinine, marketinden okuluna, sağlıktan özel okullar demek istedim. Fiyatlar malum. Burası en üst kattayız. Burada bir odamız var. Terasa çıkacak. Çıkmadan önce en üst katta çıkışımız burası. Ortak kullanım banyoya gireceğiz ve diğer terasa çıkacağız. O zaman ne yapalım? Bir üst katta yine ortak kullanım banyoyu, alt katta kullandığı simetrik aynı özellikteki dolapları kullanmış. Bakalım. Evet. Biraz önce çift teras dediğim burası bir teras. Doğa manzaralı. Buranın üstünü pergole, cam balkon kapattığınız zaman bir oda daha elde edebiliyorsunuz. O serbest. Terası komple duvarla örmediğiniz müddetçe pergole ve cam balkon. 4+1 ayrı mutfak olur. Burası da en üst katta 3. odamız ve diğer terasımız. Bu terasımız ve diğer terasımız komple deniz görüyor. Ön cephe. Görmüş olduğunuz gibi ön cephe. Evet. İkinci terasta deniz görüyor dedikten sonra terasımızın kapılarını kapattık. Deniz nerede diye soranlar olacak. Deniz şu anda çok esintili ve olduğu için gimbal'ım, yani çekim yaptığım gimbal'ım inanın ters dönmeye başladı. Artı havadan ötürü de bulutlardan ötürü de deniz çok kahverengi gözüktüğü için paylaşamadım.
Ama gelip gördüğünüzde, çıplak gözle baktığınızda gerçekten de deniz masmavi göreceksiniz. Bugün o mavi rengi yakalayamadık. O da hava ve bulutlardan ötürü ve rüzgardan ötürü çekim yapamadım. Aşağı inelim. Evet değerli misafirlerim, bugün de sizler için Hisar Mahallesi'ne 3+1 ayrı mutfak, çift teras, müstakil araç otoparklı, müstakil havuzlu, ön cephe, iki tane yan yana villa satlık. Bunun tanıtımını yapmaya çalıştım. Villamızın fiyatını alt açıklamalara yazacağım. Kanalıma da lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.